Atatürk kimdir? Mustafa Kemal Atatürk hakkında neler biliyorsun? Atatürk. Ali ve Ayşe kitap okumayı çok seviyorlar. Okuduklarını birbirlerine anlatıyorlar. Ayşe, benim kitabımda Atatürk anlatılıyor. Atatürk'ün annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Efendi'ymiş. bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğmuş. Atatürk çok başarılı bir öğrenciymiş. Öğretmenleri onu çok severmiş. Aa bak, Atatürk de kitap okumayı çok severmiş, tıpkı bizim gibi. Evet, biz de okuyup çok başarılı olmalıyız. Atatürk asker olmak istiyormuş. Bu yüzden askeri okula gitmiş. Okulu bitirip asker olmuş. Yurdumuzu düşmanlardan kurtarmak için savaşlara katılmış. Atatürk'ün liderliğinde savaşları kazanmışız. Atatürk vatanını çok sevmiş. Vatanı için çok çalışmış. Mustafa Kemal Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde hayata gözlerini kapadı. Atatürk'ün anıt mezarı Anıtkabir'dir. Anıtkabir başkentimiz Ankara'dadır.